Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Uğur Hoca. beşte beş soru çözümlerine trigonometri sorularıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Soru bir. Y eşittir pi bölü sekiz çarpı arktanjant x artı beş fonksiyonun alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Burada arktanjantın tanım aralığını bilmek gerekiyor arkadaşlar. Arktanjant hangi aralıkta olur? Eksi sonsuzla sonsuz aralığından hangi aralığa tanımlı olur arkadaşlar? Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki aralığında tanımlı olur. Yani benim arktanjant x'imin görüntüsü hangi aralıkta olacakmış? Eksi pi bölü iki ile arktanjant x pi bölü iki aralığında olacak. Şimdi şu ifadeyi burada oluşturmaya çalışacağız. Denklemin tamamını sekiz bölü pi ile çarpacağız. Denklemin tamamını sekiz bölü pi ile çarparsam sekiz bölü pi çarpı eksi pi bölü iki çarpı sekiz bölü pi çarpı arktanjant x, buradan pi bölü iki çarpı ne olacak? sekiz bölü pi oldu. Pi'ler burada sadeleşti arkadaşlar. Pi'ler sadeleşince sonucumuz burada ne oldu? dört kaldı. Burası o zaman sekiz bölü pi çarpı arktanjant x küçük dört oldu. Şimdi kaç eklememizi istemiş? beş eklememizi istemiş. Denklemin tamamına beş eklersek, beş ekledim arkadaşlar. Pardon, burası eksi dört olacak. beş eklersem burası bir yaptı. O zaman sekiz bölü pi çarpı arktanjant x, beş eklersem arkadaşlar dokuz yaptı. O zaman artı beşimizi eklemeyi unutmuşum. Hemen şöyle artı beş. Küçük ne oldu arkadaşlar? beş ekledim. dokuz oldu. Bize alabileceği en büyük tam sayı değerini sormuş. Bu aralıktaki en büyük tam sayı değerimiz dokuzun bir küçüğü olan sekiz, yani Ceyhan olur arkadaşlar. Soru iki. X artı y doksan derece olmak üzere tanjant y artı bir bölü tanjant x çarpı kotanjant y artı bir bölü kotanjant x'in değeri kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Burada iki tane özdeşliği bilmemiz gerekecek. Özdeşliklerden bir tanesi tanjant x ile kotanjant x'in çarpımı bire eşit. Yani ne olur, ne diyeceğiz arkadaşlar? Tanjant x buradan bir bölü kot x'e. Ondan sonra arkadaşlar ya da kotanjant x burada neye eşit olacak? bir bölü tanjant x'e. Değerlerini yerine yazacağız. Tanjant bir bölü tanjant x'in yerine kotanjant x yazacağım arkadaşlar. Yazarsam buradan hemen tanjant x, bunun yerine kotanjant x yazdık. Kotanjant x.
çarpı kotanjant y artı ne oldu? Tanjant x yazdım arkadaşlar. Şurası y olacak bu arada. Evet. Buraya kadar tamam. Şimdi diğer özdeşliğimiz arkadaşlar. Diğer özdeşliğimiz de tanjant x ile kotanjant x'in toplamları, bakın x ile y'nin toplamı doksan derece ise o zaman tanjant x kotanjant y'ye eşit. Buradan hemen ne yapacağız? Tanjant x gördüğüm yere kotanjant y, kotanjant x gördüğüm yere de arkadaşlar tanjant x yazacağım. Pardon, tanjant y yazacağım. O zaman tanjant y, tanjant y iki tane tanjant y yaptı. Çarpı. Kotanjant y, kotanjant y iki tane kotanjant y yaptı. Buradan o zaman dört tane tanjant x çarpı kotanjant x. Tanjant x ile pardon tanjant y çarpı kotanjant y. Tanjantla kotanjantın çarpımı az önce arkadaşlar bire eşitti. O zaman sonucumuz ne oldu? dört çarpı birden dört, yani Edirne oldu. Soru üç. üç pi bölü iki küçük x iki pi olmak üzere tanjant x eksi iki çarpı kotanjant x bir olduğuna göre tanjant x'in değeri kaçtır demiş. Bakıyorum arkadaşlar, kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede bizim tanjantımızın değeri negatif. Atlamıyoruz. Geldik hemen o zaman az önceki özdeşliğimizin aynısı tanjant x kime eşit? Tanjant x çarpı kotanjant x bire eşitti. Buradan kotanjant x arkadaşlar bir bölü tanjant x'e eşit. O zaman kotanjant x gördüğümüz yere bir bölü tanjant x yazacağız. Hemen yazarsam tanjant x eksi iki tane bir bölü tanjant x eşittir bir oldu. Denklemin tamamını tanjantla çarparsak arkadaşlar o zaman ne olur? Tanjant kare x eksi iki eşittir tanjant x oldu. Tanjant x hemen eşitliğin diğer tarafına attım. Buradan ne olur? Tanjant kare x eksi tanjant x eksi iki eşittir sıfır oldu. Buradan arkadaşlar burası tanjant x çarpı tanjant x. Burası şu eşit negatif elde etmek için eksi ikiye bir oldu. Yani ikinci dereceden denklemmiş gibi düşüneceğiz. Buradan hemen tanjant x eksi iki çarpı tanjant x artı bir arkadaşlar. Kaça eşit olur? Sıfıra. Ya burası sıfır olacak ya burası. O zaman tanjant x eksi iki eşittir sıfır dersem buradan tanjant x iki çıkar. Tanjant x artı bir eşittir sıfır dersem buradan tanjant x'imiz ne olur? Eksi bir olur. Dördüncü bölgeydi. X değeri ne olmak zorundaydı? Negatif. O yüzden sonucumuz nedir? Eksi bir, yani Bursa olur arkadaşlar.
Soru dört. Arctanjant x eksi dört eşittir arckotanjant x artı dört olduğuna göre x değeri kaçtır demiş. Ark olduğu zaman arkadaşlar neydi? Ters fonksiyondu. O zaman buradan hemen ne yapıyorduk? Bir tane açıya eşitliyorduk. Mesela ben alfaya eşitlemek istiyorum. Arctanjant x eksi dört alfaya eşitse ne yapıyorduk? İç kısımla dış kısmı yer değiştirirsek ne olacaktı? Tanjant alfa buradan x eksi dörde eşit olacaktı. Aynı şekilde ark kotanjant x artı dört. X artı dört alfanın yerini değiştirirsem kotanjant alfa kaça eşit olacak? X artı dörde eşit olacak arkadaşlar. Bunun için hemen tanjant ve kotanjantını biliyorum. Bir tane üçgen çizelim arkadaşlar. Bir üçgen çizersek şöyle bir dik üçgen çizeyim. Şuraya geldim, alfa açısı dedim. Tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu. Karşı arkadaşlar x eksi dört. Komşu kaç? bir olarak kabul edebilirim. Paydası bir çünkü. O zaman buradan kotanjantımızın değeri, kotanjant alfamızın değeri ne çıkacak? bir bölü x eksi dört çıkacak arkadaşlar. E bir bölü x eksi dört. Burada da aynı zamanda kotanjant alfa kaça eşitti? X artı dörde. İçler dışlar çarpımı yaparsam bir eşittir. Ne oldu? X artı dört çarpı x eksi dört oldu. Bu iki kare farkı. iki kare farkı ise x kare eksi on altı oldu. Karşı tarafta bir var. Eksi on altıyı karşı tarafa atarsam on yedi eşittir x kare. Her iki tarafın kare kökünü alırsam arkadaşlar x dediğimiz ifade buradan ne çıkacak? Kök on yedi yani Denizli çıkacak arkadaşlar. Soru beş arkadaşlar çıkmış bir sınav sorusu. Aşağıda O merkezli yarım çember bir birim olan yarım çember ile A O B, O D C dik üçgenleri gösterilmiştir. A ve C noktaları hem A B üçgeninde hem de yarım çember üzerindedir. Buna göre A B uzunluğu, B C uzunluğu, sonra C D ile arkadaşlar ne uzunluğu demiş? D A uzunlukları oranı kaçtır diye sormuş bize. Biliyorum yarım çember, o zaman şu kısmı ne olmak zorunda? Şuraya kadar bir olmak zorunda. E burası arkadaşlar birim çemberse çemberin kestiği dikey uzunluk neye eşitti? Sin x'e eşitti. Yatay uzunluğumuz cos x'e eşitti. O zaman şu parçamız ne olur arkadaşlar? Tamamı bir olduğu için birden kimi çıkaracağım? Kosinüs x'i çıkaracağım. Kimi bulmak zorundayım? Bir de dikey uzunluğum var. Teğet geçen kısım. Önce onu da yazalım. Ondan sonra B C'yi bulalım. A B uzunluğumuz ne arkadaşlar? Tanjant, pardon, A B uzunluğumuz tanjant x olacak. B C uzunluğunu bulmak için arkadaşlar benzerlikler yararlanacağız. bir bölü bir artı B C, bir bölü bir artı B C uzunluğu eşittir. Ne olacakmış? Kosinüs x bölü bir olacak. O zaman kosinüs x bölü tamam bir olduğu için şöyle bir oldu. Bundan sonra arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapacağız. İçler dışlar çarpımı yaparsak o zaman kosinüs x çarpı pardon artı kosinüs x çarpı B C eşittir. bir ile biri çarptık, bir oldu. Kosinüs x'i karşı tarafa atarsam buradan kosinüs x çarpı B C kime eşit olur? bir eksi kosinüs x'e eşit olur. Her iki tarafı kosinüs x'e böldüm arkadaşlar. O zaman buradan B C'miz neye eşit olacak? bir eksi kosinüs x'e eşit oldu. Bölü kosinüs x. Bunu da kesirli sayılardan şöyle gidersek parça parça yazarsam bir bölü cos x eksi cos x bölü cos x yaptı. Cos x bölü cos x bire eşit. bir bölü cos da arkadaşlar sekant'a eşit. O zaman B C dediğimiz ifade ne olacakmış? Sekant x eksi bir olacak. Şimdi ifadelerin hepsini bulduk. Yerine yerine yazalım arkadaşlar. A B uzunluğumuz tanjant x'miş. Hemen geldim. Tanjant x'imi yazdım. B C uzunluğumuz kimdi arkadaşlar? Şu parçanın uzunluğunu az önce bulduk. Burası B C uzunluğu. Sekant x eksi bir bölü C D uzunluğu demiş. C D uzunluğumuz arkadaşlar şuraya bakıyorum. C D uzunluğumuz sinüs x'ti. D A uzunluğumuz kimdi? D A uzunluğumuz da bir eksi kosinüs x'ti. Az önce tanjant x kime eşit peki? Sin x bölü cos x'e. Sekant arkadaşlar az önce yazdık bir bölü cos x'e. Hemen cos x diye yazalım. Eksi bir bölü aşağıda ne var peki? Sin x eksi cos x artı bir var. Şimdi burayı düzenlersek şurayı düzenledim arkadaşlar hemen. Hepsinin bunun da paydası bir, kosinüsle genişletirsem ne olacak? Sin x eksi olduğu için eksi cos x artı bir bölü paydamız ne? Kosinüs x. Geldik büyük kesire, aşağıda ne var? Sin x var. Eksi cos x var. Artı bir var. Pay kısımla pay kısımları birbirine aynısı, o zaman sadeleşir. Geriye yukarıda sadece bir bölü cos x, aşağıda bir kalır. bir bölü cos x de arkadaşlar az önce ne demiştik? Sekant x yani kim olur? Edirne cevabımız olur arkadaşlar.